Çok mutsuzum. Barış şey Oğuz abi çok mutsuzum. Öyle böyle mutsuz değilim.
Teşekkürler. Mücadelenin ardından Galatasaray Tek
Ha, itirazdan yemiş.
Bir dakika.
<laughs>
Teşekkürler. Mücadelenin ardından Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bizimle birlikte. Hocam ortaya konulan efor ve oyun için ben tebrik etmek istiyorum. Tabii ki üzücü tarafı var son dakika golünden kaynaklı olarak. Genel olarak maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? Rakibin ilk şutu seksen sekizinci dakikada geldi ve son dakikada gelen bir gol. Sizin değerlendirmeniz nasıl olur?
Çok maçla ilgili değerlendirilecek bir şey yok açıkçası. Yani e, maçla ilgili kendimizi hiç yormayalım. E, bugün yaşananları herkes gördü. Saha içinde yaşadıklarımızı herkes gördü. E, o yüzden maçı çok fazla değerlendirecek bir durum yok burada. E, canımızı kurtardığımız için, yani Kazım'ın gözü e, kör oluyordu. İki tane oyuncumun ayağı kırılabilirdi. E, buradan canımızı, ayaklarımızı, vücudumuzu kurtardığımız için şükrederek gideceğiz. Ama kimse unutmasın, biz de Galatasaray'ız yani. Galatasaray birleşecek. Yani haftaya ben taraftarımıza da buradan özellikle çağrı yapıyorum. Gerçekten yani bugün yaşananları gördükten sonra birbirimize ne kadar destek olmamız gerektiğini ve bundan sonra nasıl bir Galatasaray ortaya çıkartmak gerektiğini hepimiz herkese göstereceğiz. Kimse merak etmesin. Çok fazla maçla ilgili konuşacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Halkı kine devretti bu arada. Bu hapse girer. Şikayetçiyim.
Kanka bu niye böyle bir açıklama yapmış?
Hakemlere galiba burada bir sistemi var Okan Hoca'nın.
Abi, hakemlere giydiriyor zaten. Hakemlere,
Hakemlere giydiriyor da kanka taraftar ne yapabilir?
Ben mi oluyorum üç senedir şampiyon? üç senedir ben mi oluyorum şampiyon? Hakeme neyi konuşuyorsun? Zaten yeniyordun doksan dörde kadar bir sıfır.
Aa, Okan Buruk'un açıklamayı kaldırmışlar.
Oğlum o halde yeniyordu, zorla anasını satayım.
Sesini
Galiba bu telifli büyük ihtimalle.
Gol de yanlışlıkla gol oldu zaten.
Aslında daha uzun bir açıklaması varmış da telif mi yemiş bu? Nasıl olmuş lan bu?
Halka
Kanka video kaldırıldı.
Taraftarı sokağa dökmek.
Bizim yayında var, izlemek isteyen varsa
Sesini kısabilirsek sevinirim.
Ha burada var, buldum buldum. Bu yasak mı? Değildir ya.
Ha, daha uzun mu var abi?
Hayır evet evet daha uzun aç böyle merak ettim, bekle.
Sesini kısabilirsek.
Burada çok fazla eksikle gelmiştik.
Abi basın toplantısı.
Ee, saha içerisinde de özellikle mücadelemizi verdik.
Bu direkt basın toplantısı abi, evet.
Merak ettim.
Ee, Allah'a şükür e, Kazım'ın gözü kör olmadan.
Bu eski mi? Kazım'ın gözü, gözü kör olmadan
Yo, yo, bu maç, bu maç.
Kazım'ın gözü kör olmadan diyor.
diyor oğlum. Kazım her, her maçta mı kör oluyor?
Eski değil.
iki üç tane
Kazım en son iki sene önce oynadı abi.
Ben Kazım'ın pozisyonu da bu arada gol sevincinde olmuş diye gördüm ama bilmiyorum ne kadar doğru. Galatasaray'ın gol sevincinde dirsek gelmiş gözüne diye.
oyuncumun ayağı kırılmadan bugün buradan sağlıklı bir şekilde ayrılıyoruz. Buna şükretmek gerekiyor. Onun dışında çok fazla maçla ilgili bir şey söylemek istemiyorum.
Sen duydun, spiker fırlatılan madde yüzünden dedi anasını satayım.
Ee, son dakika yediğimiz gole üzüldük ama maçın içerisinde yaşananların da maçın çok daha önüne geçeceğini, bunlarınla ilgili en net değerlendirmeleri e, yapılacağına inanıyorum.
Ha öyleyse bilmiyorum.
E, benim açımdan futbol adına üzücü bir gece.
Emrah Bey.
Emrah Oktay Anadolu Ajansı. Hocam e, eksik geldiğiniz bir karşılaşmadan sonra e, taktik veyahut da oyuncularınızın performansı ile ilgili bir soru sormak isterdim. Yalnız e, Galatasaray X hesabı maç devam ederken hakemden akıl almaz kararlar diye bir tweet attı. E, aynı şekilde e, maç içindeki hakem yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Skriniar'ın içinde olduğu pozisyonlarla alakalı neler söylersiniz?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi yani hakem maçın çok önüne geçti bugün. Ee, ama maçtan önce de beklenen buydu. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi bunu değerlendirecek olan ben değilim. Sizlersiniz. En doğru şekilde değerlendirmeyi siz yapacaksınız. Ama dediğim gibi belki iki tane oyuncunun ayağı kırılabilirdi.
Bize sormadı mı Icardi'yi falan niye?
Ee, içerisinde yirmi iki tane aleyhimize verilen faul var. Rakibe on iki tane aleyhine verilen faul var. Yani bunlara baktığımızda yani bu kadar tekme yiyip bu kadar e, az nasıl faul kazandığımızı da e, sizin değerlendirmenize bırakıyorum. O yüzden yani açıkçası bizim için çok büyük bir sürpriz olmadı.
Deniz Bey.
Hocam Yasin Kol her zaman tartışılıyor. FIFA kokartı olmaması, yabancı dil bilmemesi, e, Alanya maçında gösterdiği fazlaca sarı karttan sonra derbileri de hep kendisinin yönettiğini biliyoruz. E, bunun biraz federasyon başkanlığıyla olan hemşehri ilişkisine dayandığı söyleniyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki biz futbol açısından bakıyoruz. Yani işte kim kimin hemşerisi, kim nereli. Ben de Trabzonluyum bu arada. Ee, ama e, kim kimin hemşerisi, kim kimle e, arkadaş, kim kimle dost, neden kim görev alır bunu değerlendirecek olan ben değilim. Dediğim gibi ben saha içerisine odaklanmaya çalışıyorum ama e, şunu söylemiştim Beşiktaş maçından sonra. E, hakemin, Yasin Kol maçta da hakemdi. E, hakemin kestiği bir pozisyon vardı hatırlarsanız. Trabzon maçıyla aynı pozisyondu. E, Arda kardeşlerin e, hakemlik hayatı bitti. E, yani Arda kardeşlerin günahı neydi? E, bunu kimse sorgulamadı. Arda kardeşlere bu anlamda kimse destek olmadı. Ama e, bugün Yasin Kol'un bir derbi aldığını görüyoruz. Buna saygı duyuyorum tabii ki. Yani federasyonumuzun verdiği kararlara saygı duyuyorum. Ama e, tabii ki soru işaretleri hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Maçtan önceki, yani bu derbiden çok hakem kararlarının e, maçtan önce bile düşünülmesi kimsenin hoşuna gitmiyordu. Ama dediğim gibi saygı duyuyorum. Yani bütün hakemlerimize e, bu anlamda saygı duyuyorum. Federasyonun M H K başkanlığında sonuçta, e, Kontrolünde hepsine e, saygı duyuyoruz ama dediğim gibi bugün
E, senin tweetine bak, atsana da bana.
Gördüm abi, bakıyorum şimdi ne olduğuna.
bu anlamda mutlu olduğumuz bir gün değil.
Ferhat Bey.
Ananı satayım, bu ne lan?
Ferhat Kızıltaş. Hocam maçın sonunda herhangi bir gerginlik olmadı. Gidip Tedesco'yu da tebrik ettiniz. E, son dakikada gol yemenize rağmen. Bu maç özelinde aslında geçen sezon Rams Park'ta bir maç oynanmıştı. Maçın haftası çok kritikti ve e, Fenerbahçe yabancı hakem çağrısında bulunmuştu. O maçı bir yabancı hakem yönetmişti. Bu maç özelinde Galatasaray yönetiminden ve sizden bu konuyla ilgili bir
Oğlum abartıyorum. Bak bir tane çocuğun şeyine baktım. Lan hifsi. Senin de gözüne çakmak lazım. Çak gözüne çakmak sokmak lazım bu açan. Bu G S spikeri veren kanka. Tabii ki bu çakmak pozisyonu keşke buna benzer şeyler olmasa, keşke yapan kişiyi götünden bir sikseler. Ee, Ne mutlu oluruz.
Evet.
Emin ol kimse buna hoş değildir. Ama eğer bir gün sen bu açanın gözüne çakmak sokmaya çalışsan emin ol bunu Galatasaray yapmaz, ben gözüne götüne sokarım. O da ayrı bir dava. Yani onu da sana hatırlatayım. Burada böyle boş boş şey yapmayın. Amına koyayım, yayındayız. Şurada şeylere bakıyoruz. Boş yapma.
Çok, çok kötü bir şey bu arada.
Bu, bu, bunun, bunu, bunu tav- savunan bir tane Fenerli yoktur ki kanka.
Bu arada.
Bir tane savunan Fenerli yoktur. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım?
Ya gözünün içine tam değseydi?
Şu olay yaşandığında bıyık alttan gülüyordunuz demiş bak mesela. O da dönmüş. Ya işte bu savunmaya savunmayla girmemek lazım amına koyayım ya. Bu doğru bir hareket değil ki.
Ya bu, bu olay böyle savunulmaz abi zaten.
Evet.
Yani ne olursa olsun.
Ya bir santimde kurtulmuş belki de abi. Ya üste gelse?
Harbi hayatı kayardı bu çocuğun.
Anladın mı?
Harbi çok kötü olmuş lan.
Harbi bu çok bu çok çok bu çocuk bu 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 kahpelik yani bu.
İşsiz falan kalırdı ya. Ne olacaktı o zaman?
Ya hiçbir taraftar da bunu savunmuyordur. Bunu savunan taraftar da benim izleyici chatimde değildir kanka. Öyle söyleyeyim. Ama yani sen mesela şimdi bilmem ne fener yazarsan seni tutar sikerler Ensar. Anladın mı? Ya sana direkt böyle bir, bir hafta yatarım. Bir hafta sonra bir daha edersin. Bir de bu sefer komple gidersin. Öyle şeyinde değiliz.
Abi